Şimdi bu noktada durup başka bir kaziyesini bu durumun yorumlamak istiyorum. Şimdi böyle bir e, anatomik bulgu ve korelasyon vurgulanmış. Şimdi aslında yer küreyi bir e, bütün bir yer küreyi fezada hareket eden bir uzay gemisi olarak düşünebiliriz. Şimdi bu durumda bunun da kendisine has bir ivmelenmesi ve ivmesizlenmesi gibi bir münavebeli şeyi var bunun. Devranı var. Şimdi o devran içinde biz insanlar ki bu anatomik yapıdaki özelliklerimizle bu küre üzerinde mevcudiyetimizi ve neslimizi sürdürüyoruz. Şimdi bu kürenin kendi G'si diyelim ve G seviyelerinin biz insanların e, hayatiyetinde çok mühim bir rolü var. Bu ancak muayyen menziller içerisinde olursa bizim anatomik yapımızdaki canlılar e, yaşayabilir. Dolayısıyla bu ölçü fikrinin böyle bir e, vesileyle vurgulanması ilginçtir. Dolayısıyla ben haddim olmayarak şu yorumu yapabilirim. Şimdi bu küre aslında pek çok tabii şey gibi insanın e, insanın yaşaması gözetilerek belki de tasarlanmıştır. Yaradan'ın bir formülü olarak. E, dolayısıyla insan hayatına elverir şartlar burada birleştirilmiştir. Biz fanilerin akıl edemeyeceği nice hassas dengeler vardır. Bu dengeler arasında ve menziller arasında ivmelenme veya G seviyeleri de olabilir. Nitekim burada o G seviyelerinin normal şartların ötesindeki e, şeylerde, durumlarda insan insanın anatomisini ve fizyolojisini nasıl etkileyeceği, insanın buna nasıl reaksiyon vereceği ölçülerek dolaylı olarak benim bahsettiğim kaziye aslında e, onaylanmış oluyor. Şimdi e, bu bana e, fevkalade bilimsel geliyor. Aslında insanoğlunun e, öteden beri bilginlerinin sebebini aradığı meselelerin çözülmesi amacıyla bir şey icat ederek onun neticeleriyle, bulgularıyla e, o eski ve kadim sorulara yanıt bulma çabası burada seziliyor. Ve e, aslında Bu programın bir yönüyle de ileriye doğru atılmış bir adım olmanın ötesinde eskiden düşünülmüş veya öne sürülmüş fikirlerin sınanması amacıyla e, yapıldığı veya müteakip programların yapıldığı intibaı kuvvet kazanıyor. Şimdi e, teolojik bakanlar mevzuya e, dünyanın ve güneş sisteminin çeşitli dengeler üzerinde mevcudiyet bulduğunu, bunların e, insanın yerküre üzerindeki yaşamasına elveren mahiyetli olduğu fikri öteden beri öne sürülmüş ve işte bu dolaylı olarak e, Yaradan'ın e, mevcudiyetine dair bir yan delil olarak öne sürülmüştür. Ama burada onun e, aslında çok başka bir amaçla e, bu şeyin zorlanarak dolaylı olarak e, ve olmayana ergitme usulüyle ispatlandığını anlıyoruz. Şimdi ikinci paragrafta, şimdi tabii Lindberg böyle yazmamış ama ben burada e, şerh düşme e, hürriyetimi kullanıyorum. <laughs>